Yıldızlar arası iletişim, gezegen sistemleri arasındaki sinyallerin iletimidir. Yıldızlar arası mesajlar göndermek, şu anda mevcut olan teknolojiler ve ekipmanlarla mümkün olduğu için, yıldızlar arası yolculuktan potansiyel olarak çok daha kolaydır. Bununla birlikte, dünyadan potansiyel olarak yerleşik diğer sistemlere olan mesafeler, ışık hızının sınırlamalarını varsayarsak, engelleyici gecikmeler getirir. On binlerce ışık yılı uzaklıktaki yıldızlara gönderilen radyo iletişimlerine anında yanıt vermek bile birçok insan neslini alacaktır. SETI projesi, geçtiğimiz birkaç on yıl boyunca Güneş sisteminin dışında özellikle elektromanyetik spektrumun radyo frekanslarında yer alan dünya dışı yaşam tarafından iletilen sinyalleri araştırmaktadır. Nötr hidrojenin soğurma hatlarından birinin frekansı olan su deliğine, bu frekanstaki düşük arka plan gürültüsünden ve muhtemelen en yaygın biyokimya sisteminin temeli ile sembolik ilişkisinden dolayı özel ilgi gösterilmiştir. Pulsarlar tarafından yayılan düzenli radyo darbelerinin kısaca potansiyel akıllı sinyaller olduğu düşünülüyordu. Keşfedilen ilk pulsar, orijinal olarak küçük yeşil adamlar için A G M bir olarak adlandırıldı. Bununla birlikte hızla doğal kökenli oldukları belirlendi. Diğer yıldızlara da sinyal iletmek için birkaç girişimde bulunulmuştur. En eski ve en ünlülerden biri dünyanın en büyük radyo teleskopu olan Porto Rico'daki Arecibo gözlemevinden gönderilen bin dokuz yüz yetmiş dört radyo mesajıdır. Son derece basit bir mesaj ve Güneş sisteminden otuz bin ışık yılı uzaklıkta bulunan Veda bir Samanyolu'nda M on üç olarak bilinen küresel bir yıldız kümesine yönelikti. Bununla birlikte bu çabalar her şeyden daha sembolik olmuştur. Ayrıca olası bir yanıt, seyahat süresinin iki katına yani onlarca yıl yıldızların yakınında veya altmış bin yıl gerektirir.